Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Göksu. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere yepyeni videoyla karşınızdayım. Bir yıldır neredeyse yaklaşık gelmediğimiz köydeki evimize geldik bugün ablamla beraber. Güzelce bu evi foşur foşur, tam bir terapi, yemin ediyorum, beni kızlar <laughs> anlayacaktır. Bazen böyle evi toplarken aslında kafamızı toplarız ya. Ablamla dedik ki gel köye gidelim. Şu köydeki evin durumu ne? Nasıl? Güzel bir temizleyelim dedik. Yaklaşık bir yıldır gelmiyoruz. Şakasız yani, abartısız. O zaman çok fazla bir şey söylemeyeyim. Videoya geçelim. Bir dakika bir dakika. O zaman bir tane <laughs> geçiş hazır mısın? Şu üstümü falan bir değiştirelim, bir rahatlayalım, bir ev temizleme modunu açalım. O zaman videoya asıl o zaman geçelim. Üstümüzde giydiğimize göre şu saçımız da sıcak. Hava inanılmaz sıcak. Bir kere onu söyleyeyim. Şu evde kal evde kalmış topuz diyorlar ya. Neyse şaka bir yana. Saçımızı <clears throat> topladığımıza göre güzel enerjik bir müzikle şu evin içinden bir geçelim bakalım. Evet canlar, şimdi evin girişi burası. Ee, bunlar yeni oldu. Biz ablamla başladık. Geleli bizim iki üç saat oluyor. İşte şunları falan bir ortaya döktük. Ne var ne yok diye bakalım diye. Hemen ilk girişte mutfak işte. Durum bu. Bir şekilde içinden çıkacağız. Şu halıları falan kaldıracağız güzelce. Bir havalandıracağız, çırpacağız, buraları açacağız. Şurayı ben giyiniyorum diye kapattık. Gelin diğer odalara bakalım. Durumu ne? Uf, bura çok kötü. Ee, şu şekilde. Gelin diğer odalara bakalım. Bizim şu hol zaten boylu boyunca tek bir yerle bağlantılı. Burası yatak odası. Bu şekilde göstereyim. Hemen size çocuk odasında göstermek istiyorum. Şimdi burayı güzelce açtık. Bir havalansın, bir pis hava çıksın, temiz hava girsin. Ve çok dolaplar <laughs> için göstermeyeyim. Hı, işte balkonumuz. Güzel, şimdi burayı fuşur fuşur yıkayacağız Allah'ım. Da öyle sonsuz bahçemiz. Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum. Doğa ve doğayla ilgili olan her şeye bayılıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu da ayakkabılık. Güzel, şimdi buranın da bir içine gireriz.
Hadi o zaman dostlar başlayalım mı? Başlayalım şöyle. Ama şimdi şöyle bir sorun var ki ben arka planda böyle enerjik bir şekilde ev temizliği yapacaksam, evi toplayacaksam bir müzik olması şart mesela. Ama şimdi ben çekim mi <laughs> yapacağım, müzik mi açacağım? Orası birazcık şu anda karışık. Ne yapacağız, ne yapalım? Nasıl olacak bilmiyorum. Onu halledeceğim. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Çok uzun bir video da olabilir, kısa bir video da olabilir ama ortalama bir rahat on on beş dakikalık bandında video olacak. O yüzden sıkılmadan izlerseniz ve desteklerinizi bana gösterirseniz çok sevinirim. Yalnız baya baya inceldim ha. <laughs> Ya şu en son bu eve geldiğimde işte bir yıl olacak. Biraz sohbet edelim sizinle. Bir yıl olacak. Bu eve geldiğimde Y K S'den yeni çıkmış Göksu. Sınav sonucunu hala atlatamamış. Hayatı hakkında ne yapacağını daha tam olarak karar vermemiş bir Göksu'ydum. Ee, yaklaşık yirmi kilo almış bir Göksu'ydum. Şu anda da o yirmi kilonun e, dokuz buçuk kilosunu vermiş maşallah diyelim. <laughs> Lütfen. dokuz buçuk kilosunu vermiş Göksu olarak böyle geri döndüm. Memleketime, yurduma. Ya şaka maka bir yana gerçekten e, hani bazı konularda kişiden kişiye göre kişilerin kaldırabileceği durumlar olur ya. Ya ben sanırım onu kaldıramadım, yediremedim. Niye kaldıramadım ve yediremediğime gelecek olursak orası çok ayrı video konusu olabilir. Ama kısa ve özetle şunu söyleyebilirim ki e, bir insan bir şeye emek verir, e, çabalar, günlerini, saatlerini verir. Daha sonra da ondan olumlu bir geri dönüş alamayınca ister istemez bir yıkıntıya uğrar. E, ama şunu söylemek istiyorum. Ya bir sınav hayatımızı belirlemiyor <laughs> arkadaşlar. Belirlemiyormuş. Ya bunu hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Ee, bir sınav hayatımızın sonu değil. Koşulları, şartları, durumları kendimiz için en iyi şekilde iyileştirebiliriz. Neyse, bu video temizlik vloguydu. Ben biraz <laughs> karıştırmış olabilirim. O yüzden başlayalım, çok konuştuk. Öpüyorum sizi.
Evet canlar, şimdi ben balkona geçtim. Ablam da babaannemden gidip bir tane toz deterjan alacaktı. Gelemedi hanımefendi. Neyse şaka bir yana e, balkona geçtik. Yani bu video çoğunlukla, genellikle diyeyim, hatta bir oturayım. Öyle biraz konuşmama geçmeyecek. Arkaya işte müzik falan katarım. Böyle yaptığım anları falan çekerim. Bir de size yine sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Bana yorumlara yazar mısınız ya? Benden ne tarz video istiyorsunuz ya? Bu biraz dediğim gibi böyle çok doğal. <laughs> Yine spontane. Aynı zamanda kanalımda e, konsept ve tarz olarak ilk kez böyle video oluyor. Umarım seversiniz. Ben çekerken çok eğleniyorum. Siz izlerken eğlenirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Hadi iş çok öyle oturup konuşmak dediğim gibi çok öyle bir şansım olmayacak. Videoya geçelim. Of, size bir şey göstereceğim. Kuş yuva yapmış bu. Bu ne? Bu yuva mı? Yuva mı yapmış? Çocuklarını doğurtmuş, büyütmüş. Buradan göç mü etmiş bilmiyorum ama şunu kaldırdığımda altında bu vardı. Ulan şimdi ne yapayım ben bunu? Neyse atacağız mecbur artık, yapacak bir şey yok. Şimdi şunları da alayım. Öyleyse bunu göstermek istedim. Ne yapılır sizce bu, bu durumda? Bana yorumlarda yazar mısınız? Atacağım da ben mecbur. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki pislikleri böyle topladım şuraya. Bunları güzelce bir çöp poşetine katacağım. Daha sonra foşur foşur burayı yıkayacağız. Bir yandan da telefonumu şarj ediyorum. Köyde olduğum için elektrik sıkıntısı var. Ee, yani bir yandan vloglayıp bir yandan şarjdayım. O yüzden bazı yerlerde sıkıntı, yani kesitlerde aksama olabilir. Onu söyleyeyim dedim size. Ay <laughs> işte o an dostlar dostlar. Şimdi şu şunu alalım. Güzelce böyle azıcık diye söyledi ablam. Dökmen gerekiyor dedi. Döktük. Şimdi bunu bir foşurtatalım. Olur mu? Foşur foşur böyle. Güzel. Ay size bir şey diyeyim mi? Mis gibi koktu ha. Yani bunun köpürmesi gerekmiyor mu? Şimdi bir yandan çekim, bir yandan şey zor oluyor. O yüzden size böyle dediğim gibi şey şarj da az, şarjım da az. Köylük bir yerde olduğum için burada elektriklerin sağ solu belli olmuyor. Şöyle çekeyim. Şöyle bir yıldır olmayınca baya baya elden gitmiş burası. Şimdi ama halledeceğiz. Güzelce mis gibi olacak bu balkon. Dostlarım, dostlarım.
Yalnız size bir şey söyleyebilir miyim? Şu güneşin güzelliğine bakar mısınız? Ya ben e, sekiz yılımı, sekiz yıldır, ilk sekiz yaşını diyeyim, köyde ge- geçirmiş bir insan olarak çok seviyorum. Köyü, doğayı, bitkilerle falan haşır neşir olmayı çok seviyorum. Şöyle size güzelliğini göstermek istedim güneşime. Tam yüzde yüzde geliyor insanın. Öpüyorum, hadi ben şurayı bir halledim. Çok dedim böyle kovayla git su taşı et taşı et olmayacak. Gittim hortumu aldım aşağıdan. Şöyle göstereyim. Çok şey tazikli su gelmiyor ama artık olduğu kadar, yani o kovayı taşı etten iyi olduğunu düşünüyorum. Öyle size bir durum güncellemesi yapayım. Arkadan gökyüzü ne kadar güzel gözüküyor. Yoksa çünkü hani bitmeyecek. Yaklaşık on saattir balkondayım. Neredeyse. Dedim hortumu alayım. Ah. Bitsin. Dolabı yalnız çok biçimsiz kalkmış. Yani böyle arka var ya. Baya baya kirli. Hallettik. Oradaki kir bayağı çıktı. Oh baya baya hafifledi balkon. Belki bu kısma şarkı falan katmam hani şey böyle daha arkadaki doğal seslerini, kuş seslerini falan bu şekilde kalabilirse bir şey göstermek istedim. Bunun ayıbı mayıbı yok. Biz sizinle artık aile gibi olduk. Şaka mı? Şu dolabın arkasından çıkanlar. Şaka mı? Ay tertemiz oldu yemin ediyorum. Tertemiz oldu gerçekten. Ya ben bile rahatladım. Ben rahatladım şu anda. Hani doğru düşünemiyorum. Su çok seyrek geliyor. Normal hortum gibi de yok. Sinirim bozdu biraz. Süpüreceğiz dur. Şu ev süpürgesini mi? Ay, son güncellemeleri yaptım. Şu, şu balkonu artık bitirip karşınıza öyle geleceğim. Arkadaşlar bu balkon daha yeni bir kendine geldi. Bir adama döndü. Gerçekten şöyle göstereyim size. Ee, hala şuralarda falan çamurlar var ama artık yapabileceğim hiçbir şey yok. İlk haline göre zaten öncesini sonrasını katacağım. Bence mis gibi oluyor. <laughs> Şuraya kendimi atıp yatasım var. O derece yoruldum. Ee, ama olsun. Böyle bir terapi gibi de geldi. Şöyle size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şuralar falan çamur tutmuştu. Ama şimdi tertemiz oldu.
Ee, şundan bir posta daha dökeyim. Bir kere dökmüştüm bundan. Güzel son bir foşurdatıp artık durulayıp gidiyorum ben. Çünkü ablam da bir yandan içeride yapıyor. Ee, ben biraz salonu falan hafifletmiştim. İşte balkona geçeyim dedim akşam olmadan. Balkonu bitirelim. Ben de bir yandan balkona geçeyim, balkonu süpüreyim. Hani akşam olmadan, karanlık olmadan dedim. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü karanlıkta bu bayağı sıkıntı olurdu, zor olurdu. Şöyle yapalım. İyi oldu yani. Gündüzden girmem ama şimdi güzel bir su içelim. Su ve kahve molası veririm. Öyle. Ve muhteşem son. Geleneksel sarı bezimizi de oraya astım. Bitti. Balkon bitti çok şükür. Uf, ama ben de bittim sanırım bir tık. E, şu dolabın altı beni çok, arkası çok zorladı. Ee, çok güzel gözüküyor. <laughs> Olabildiğince şu çek pasla durulamaya çalıştım. Elimden bu kadar geldi. Gidin bir kahve su molası vereyim. Ondan sonra devam ederiz. Ay mutfağa geçtim. Ee, şimdi kendime bir kahve yapacağım. Dediğim gibi kahvemi yapacağım. Daha sonra bir su içer, daha sonra kalkar. <laughs> Çok fazla aynı kelimeye tekrarladım. Kalkar, ablamın yanına geçerim. Ee, o zaman hadi kahve yapalım ya. Ay kahve içemiyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü tüp bitmiş. Şu anda da isteyemeyiz. Büyük ihtimalle akşam babaanneme indiğimde onda içerim kahvemi, artık yapacak bir şey yok. Şimdi oturdum, daha yeni bir, bir buçuk <laughs> saatin sonra suyumu içiyorum. Gerçekten çok şükür ya. Şimdi oturayım bir beş dakika sonra kalkacağım yine. Selam canlar. Üf, saat beş buçukta hatırlarsanız burada burada şey açtım kamerayı. Konuştuk ettik. Saat şu anda sekiz. Ben daha yeni beş dakika oturuyorum. Ee, balkonu yaptık. Hey. Konuşmam bitti. Balkonu yaptım işte. Salonu toparladım. Şimdi süpürüyorum. Ablam da içerileri yapıyor. Ee, Öyle iş bölümü yaptık. Sabahtan beri hiçbir şey ne yedim <laughs> ne içtim. Bir su içtim yani oturup kahvemi bile içemedim. Yorulduk haliyle, yoruldum bayağı. Size de işte çekebildiğim kısımları çekiyorum. Öyle yani çoğu şey bitti, böyle kabası gitti. Öyle söyleyeyim size. Ama insan yoruyor yani. Bir yıldır kapalı bir evi temizlemek zormuş. Buradan annelerimize yirmi yıllık, yirmi senelik, kırk yıllık annelerimize selam olsun. Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Ee, ev işi çok nankör. Yemin ediyorum. <laughs> Çok nankör. İnanılmaz ve yap, yarına yine aynı oluyor. Yap, yarına yine aynı oluyor. Ee, şimdi işte bir hem sizinle sohbet hem şey bir konuşayım, bir durum güncellemesi yapayım dedim sizinle de. Yoruldum, bayağı yoruldum. Ee, bugün ip atlayamadım. Dün de atlayamamıştım. Ee, ama bence ip atlamanın babasına <laughs> değecek bir efor sarf ettiğimi düşünüyorum açıkçası. Gün içinde zaten adam akıllı bir şey yiyemedim. Işık çok ters, çok karanlık gözüküyor, farkındayım. Ama kusura bakmayın canlar. Gerçekten yordu ya. Bir yıldır kapalı bir ev temizlemek her baba yiğidin harcı değil. Ay hello canlar. Ee, şimdi o arka odaların hepsi neredeyse bitti. Ee, ben de mutfağa geldim. Ablam işte süpürüyor arka odaları. Ben de o salonu süpürüp verdim artık. O komple evi süpürecek. Ben de sileceğim. Ee, mutfağa işte geldim. Şimdi mutfağı toparlayalım. O zaman en son mutfağı bitiminde açarım, olur mu? Çünkü öbür türlü hem iş sarkıyor hem saat sarkıyor. Öyle size de bir durum güncellemesi yapmak istedim. Evet arkadaşlar, sonunda mutfak da bitti. Şöyle güzelce tezgahı topladım, sildim. Dolapların içini şöyle göstereyim. Düzenledik. Sildim. Ee, şimdi ablam süpürdü. Ben de birazdan sileceğim detaylı bir şekilde. Son durum bu yani. Zaten öncesini sonrasını size gösterdim. Şu fritöz deniyordu sanırım, hatırlamıyorum. Şöyle şuraları falan baya baya sildik. Görüşürüz. Ay hello bacılar. Ee, şimdi artık finale geçiyoruz. Bitti bitecek. Size zaten göstereceğim. Ee, neydi bu? Hipo. Hipo'yu aldım. Evi sileceğiz. Artık final yani, yapacak bir şey yok.
Bitti. Gerçekten. Bitmez diye düşünüyorduk ama çoğu kabası bitti değil mi?
Evet.
<laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi? Tekrardan söylüyorum. Hani yirmi yıllık, kırk yıllık ev hanımlarına helal olsun. Yani bu ev bir yıldır kapalı, bir, bir buçuk yıldır neredeyse. Ve her baba yiğidin harcı değil. Oturup bu evi böyle sıfırdan kapalı bir şekilde silip süpürüp düzen vermek, konuşmam bile artık gitti. Vallahi bize helal olsun. Şimdi silmeye başladım işte, sileceğim. Ondan sonra artık en son evin halini gösteririm. Çok yorulduk. Evet arkadaşlar, iş bitti ama biz de bittik. Saatler şu anda geldim. on bir buçuğu gösterirken beş otuz yedide, yok şu an yirmi yedi. on yedi otuz yedide kalktım akşam, yirmi üç yirmi yedide finish. Şöyle göstereyim, bitti. Ee, güzel böyle bol ter atma, <laughs> bol kalori de yakmalı bir terapi niteliğinde dediğim gibi bir video oldu benim için. Şimdi size evin son halini göstereceğim. Ee, baya baya emek verdik. Buradan tekrardan ev hanımlarına, annelerimize sesleniyorum. Helal olsun size. Evi temizledik, sildik, süpürdük, böyle tozları aldık. Baya baya poşet poşet çöp çıktı. Ama bir yıldır kapalıydım bence, gayet normal, az bile hatta. Bu şekildeydi. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ya bu video hem e, benim için ana oldu hem de güzel video olduğunu düşünüyorum. Yani size böyle kendimden, hayatımdan biraz daha böyle bir şeyleri gösterdim, tanıttım. E, hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.